Merhaba dostlar, takipçi hilesine geçmeden önce yoruma kullanıcı adını yazanlara takipçi göndereceğimi söylemiştim. Kendisinin kullanıcı adını kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi dokuz takipçisi var değil mi? Şimdi arkadaşlar bu siteye geldikten sonra buradan garantili paketlerden buradan arkadaşlar yeni servisi seçiyorum. Daha sonrasında kullanıcı adınızı yapıştırıyorum ve kendisine yüz takipçi hediye ediyorum dostlar. Bu şekilde sipariş veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde kendisine takipçi gitmiş oluyor arkadaşlar. Kendisine birazdan gidecek. dokuz takipçisi var arkadaşlar. Eğer sizler de takipçi kazanmak istiyorsanız abone olun, like atın. Yoruma kullanıcı adını yazan herkese takipçi gönderiyorum. İsterseniz gidip para verip alabilirsiniz arkadaşlar. Kanıtlı olarak göreceksiniz. Takipçiler birazdan kendisine gidecektir arkadaşlar. Gidip buradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Başarılı bir işlemle kayıt olduktan sonra peki nasıl sipariş veriyorsunuz, nasıl takipçi kazanıyorsunuz, her şeyi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Buradan destek merkezi bulunmakta. İsterseniz kendi destek kısmıyla iletişime geçebilirsiniz. Buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz buradan havale E F T kısmına geldikten sonra Papara ve Ziraat ile ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu I B A N'lara ödeme yaptıktan sonra ödeme bildirimi kısmından geldikten sonra buraya ödeme yaptım. Ödeme yapan kişinin yani hangi kartla ödeme yaptıysanız o kartın ismini yazın ve hangi hangi kartla ödeme yaptıysanız onu girin. Eğer siz uğraşmak istemiyorsanız direkt kredi kartı ödeme yapmak istiyorsanız buradan Shopier'i seçebilirsiniz. Ödemek istediğiniz miktar en az beş lira olmak zorunda arkadaşlar. Daha sonrasında gönderdiğiniz miktarı yazdıktan sonra bu şekilde Shopier ile güvenli bir şekilde arkadaşlar ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında zaten taksit bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Güvenli bir şekilde Shopier ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu anda sayfaya yenilediğim zaman arkadaşlar kendisinin dokuz takipçisi var. Bu doğal arkadaşlar. Sistem elinden geldiğince en hızlı bir şekilde takipçi göndermeye çalışıyor. Ama düşüş olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Hani düşüşler vesaire oluyor. Bunları önlemek için ve garantili olduğu için arkadaşlar hani yavaş bir şekilde gelmekte. Dilerseniz TikTok takipçi paketlerinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Bundan kırk yedi liraya bin takipçi alarak arkadaşlar canlı yayın özelliğini açabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her türlü servislerden, YouTube abone paketlerinden hepsi burada bulunmakta arkadaşlar. Her şeyi burada görebilirsiniz. Girip inceleyebilirsiniz. Sisteme daha önemli, daha iyi paketler eklenecektir arkadaşlar. Bu şekilde de arkadaşlar hesabımda zaten altı bin liraya kadar para var. Hepinize takipçi gönderecek kadar var arkadaşlar. Sayfaya yenilediğim zaman arkadaşlar dediğim gibi yani şu anda dokuz takipçi var. İnanmayanlar videodan sonra gidip takipçisinin kaç olduğuna bakabilir arkadaşlar. Ve ben sizlere takipçi arttırdığımı kanıtlı olarak kanıtlı bir şekilde göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Zaten şunu da söylemek istiyorum ki işte arkadaşlar bu şekilde e, takipçileri göndermeye devam ediyoruz. Kendisinin takipçisi arkadaşlar elli altı oldu arkadaşlar. Bu şekilde kanıtlı olarak takipçiler artıyor. Sizler de gelip bu siteden arkadaşlar takipçilerinizi arttırabilirsiniz. Güvenli bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi her videomda zaten kanıtlı olarak sizlere göstermeye çalışıyorum dostlar. Allah'a emanetsiniz.